Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yarın Cuma biliyorsunuz Kızılcık Şerbeti siz ekranlara kilitleyecek. Show T V yirmi sıfır sıfırda yeni konuk oyuncu diyemem ne yazık. Settar Tanrıöğen'i diziden artık son anda çıktığını netleşmiş haberleri gelmekte devam ediyor. Evet arkadaşlar, Tanrıöğen artık Kızılcık Şerbeti'nde olmayacak, yerine usta oyunculardan biri katılmıştı. Evet, şimdi size Kızılcık Şerbeti'nin kendi hesabında paylaştığım fanlar tarafından en çok Ünallar erkeklerine gelen Ünallar erkekleri tamamıyla diziden silinmeli, çıkmalı ve Mustafa kalmakla diğerleri çıkmalı veya Barış dahil hepsi erkeklerin yok olmalı gibi.